Merhaba arkadaşlar. Bugün Subway'de bir gün ikincisini çekiyoruz ama bu sefer farklı. Bugün benim doğum günüm. Evet.
Oğlum ben hazırlanacağım ama çantamı içeride bir al gel de onu şey Çantayı al gel.
Evet. Çantayı mı alayım? Tamam.
İçeriye de göster.
Annemin çantasını alayım.
Öbür tarafını aç kameranın mesela.
Aa! Ya kamera açık.
Diğer tarafını aç.
Diğer taraf açılmıyor. Açılmıyor anne. Fotoğrafı mı çektin anne?
Tamam tatlım. Tamam.
Anne fotoğrafı
Peki tamam hadi hadi. Hadi geç çantamı al da gel hadi. Çantamı al da gel çıkalım hadi.
Aa.
İyi ki doğdun. İyi ki yıllar sana.
Ver.
Göster öyle.
Video çekiyorum.
Göster.
Evet. Doğum günümü unutmamışlar arkadaşlar.
Mutlu yıllar sana. İyi ki doğdun Ahmet'im.
İyi ki doğdum ben. Durdurmayacağım. Çekelim.
Beğendin mi?
Biliyordum böyle bir şey olacağını.
Biliyordun. Hadi.
Tahmin ettim.
Kapat da pastanı üfleyeyim.